Merhabalar, dersimize başlıyoruz. Bugünkü dersimizin konusu tas kebabı. Akdeniz yöresine ait. Yalnız arkadaşlar et yemedikleri için tavuk etiyle yapacağız. Kuzu eti yemediklerinden. Normalde kuzu eti, hatta oğlak etinden yapılır. Akdeniz yöresine aittir. Etimizi alıyoruz. Tas dediğimiz eskiden kase de deniyor. Herhangi bir kasenin, cam kasede olur. Onun içine kuşbaşı doğranmış etimizi koyuyoruz. Karabiber, tuzumuzu, soğanımızı, kekiğimizi, arzuya göre çeşitli nane gibi otlar, fesleğen arzuya göre konuluyor. Bunu güzelce harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi her tarafına eşit şekilde gelecek şekilde harmanımızı yapıyoruz. Aynen böyle harmanladık. Bir tanesi dışarıya gelecek şekilde bu harmanladığımız etin pişip pişmediğini anlamamız için bir tanesini kenarına koyuyoruz. Pirincimizi ayarlıyoruz. Gelen misafirimize veya yemek yiyecek hane halkına göre ayarladıktan sonra bunu ters çevirip tam tenceremizin ortasına koyuyoruz. Bir tanesi dışarıda. Bunu çok kısık ateşte pişme derecesini dışarıda kalan etten anlıyoruz. Aynı zamanda sıcak suyumuz oluyor. Eğer suyu azalırsa zaten burada su kalmaz, sesi gelir. Hemen ilave ederiz. Pişinceye kadar bırakıyoruz. Etimiz pişti. Etimiz pişince yağımızı koyduk. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakalım nasıl olacak dermişim. Tabii ki güzel olacak. Türk yemekleri gibisi yoktur. Zaten dünya yemeklerinin temeline bakın, hepsi Türk yemeklerinden çıkar. Neden? Çünkü Osmanlı'dan. Her yer Osmanlı'ya almıştı. O sebeple dünyamızda. Şimdi bunu güzelce, evet kızlar, şöyle bir etrafına, aynen öyle, Türk yemekleri. Biraz tuz alayım. Şurada tuzumuz.
Tuzu çok kullanmayın. Zaten her şeyde tuz var. Sonra gerekirse kendiniz güzel baharatlı yapar. Gerek yok düzeltmene. Şimdi pirincimizin birkaç fazlasına gördüğünüz gibi hallettik. Pilavımızı koyduk. Kaynayınca altını kısıyoruz. Altını kısacağız. Kapağımızı kapatıyoruz. Sonra da öyle bir yiyeceğiz ki bakalım. Tas kebabımız pişti. Gördüğünüz gibi pilavımız ortada. Kaldırıyoruz.
Efendim, merhabalar.
Pişmiş. Bunu alıyoruz. Pilavımızı.
Onu da bir güncelleme yapmaya
Etimiz
Evet, buyurun.
çalışıyorum. Ben de bilmiyorum.
şu şekilde.
Burada yapan yapılamıyor ama güncelleme yaparsan yeni bir güncelleme
Bu arayı kes zaten. Çok kötü görünüyor. Ha, şimdi şu arayı göster. Bunlar. Evet, gördüğünüz gibi etimiz bu şekilde pişti.
İşletme yok ki.
Şimdi servisimizi nasıl yapıyoruz? Pilavımızdan alıyoruz.
Evet.
Etimizden alıyoruz.
İşletme yok yani. İşletmeler iptal edildi.
İyi. Ne diyeceğim? Bir şey soralım.
Nasıl gidiyorsun? Sen kaç yaşındasın?
Süslerimizi.
Allah Allah. Zor bir soru. Bilmiyorum.
Nasıl?